Ada sahillerinde bekliyorum.
Senin suçun İzzet Emmi'nin kayını olmak.
Bir pense.
Çok güzel yapıyorsunuz.
Kayınçom hayatında böyle bir yer mi görmüş? Aa, peşte.
Tamam peştemalde oldu işte.
Ha, tamam.
He.
Arkadaşım lan siz bana lan lan siz bana.
Anan işte hiç senin düzgün işin olmaz mı?
Oh.
Bir hamamdan kovulmadığımız kaldı be.
Rahatladık. Rahatladık biraz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gene iki genç ihtiyarı gezdiriyoruz. Nereye geldik?
Saunaya geldik.
Ne yapacağız?
Duş alacağız, bıcı bıcı yapacağız.
Hamama giren
Neci?
Terler.
Terler.
<laughs> Onu bile bilmiyor, görüyorsun yani.
Ya sen ne diyorsun biz ne saunaları geçirdik biliyor musun zamanında?
Gel. Gördük, gördük. Böyle daha ismini, daha ismini söyleyemiyor kozalak.
He, sen daha yeni geliyorsun. Ben şeyden geldim ya.
Dağdan. Ha, dağdan geldim, bardakını koruyor.
Dağdan geldim ya. He, ondan bilemiyorum yani. He, aynen.
Hadi bakalım seni, seni, seni çok güzel bir yere getirdim, tamam mı?
Haydi bakalım. He.
Seni pamuk gibi ne edeceğim?
Tamam.
kayışlayacağım, yağlayacağım diyorsun yani.
Kayışlayacağım yani.
Yıkama, yağlama full.
Düreceğiz, bükeceğiz, ürteceğiz seni.
Şimdi Yahya abi içeride bir katakulle çevireceğiz. Dayımın masajına bizim ekipten bir arkadaş girecek. Dayımın masajını bize bırakıyorsun. İzzet emmi sizde. Onu ne yaparsanız yapın.
Eyvallah.
Dayımı ama bize bırakın. Çünkü ona güzel bir kumpas düzenleyeceğiz.
Ona güzel bir muamele yaparız. Eyvallah.
Dayımın olayı bizde, İzzet emmi kafasına göre takılsın. Evet. Gelin şimdi size içeriği gezdirelim. İçeride on iki adet masaj salonumuz bulunmakta. Masörlerimiz özenle seçilmiş. Orta Doğu, Yakın Batı her yerden masörlerimiz var.
Aynen.
Hepsi sertifikalı.
Malı batıya kaydırmadan doğudan gireceğiz.
Evet. Bizim kendi masaj salonumuz burası.
Evet burası.
Burası mı?
Burası.
Burası.
Evet.
Buyur.
Evet.
Buyur Murat Emmi, buyur, buyur.
Evet. Kayınoğlan hayatında böyle bir şey gördün mü? Gir. Gir şu güzelliğe bak. Yüzme havuzu, jacuzzi.
Sen ne anlatıyorsun be?
Gir şimdi. Bunun içine gireceğim toklu gibi.
Hı. Sen ne yapacaksın?
Ee, he?
Sen ne yapacaksın?
Böyle.
Böyle yapacağım, evet.
Senin sırtını sıvazlayacak.
He.
Aynen, aynen.
Böyle çimeceğim. He?
Yani dur dur. Dur ulan.
Ne oldu, nereye kaçıyorsun?
E
Ne oldu ya?
Hani tanıyordun sen bunları?
şöyle şeye bak.
He?
He?
Neredeyse su sıkacaktı, kaçtım. Soyunacak mıyız?
Sonra soyunmadan masaj mı olur İzzet Emmi?
Yok, elbiseli yatacaksın işte. He, soyunacaksın. He, burada yumuşatacaklar, ondan sonra he, aş aşağıda gevşetecekler seni.
Gevşeteceğim. Evet, hadi bak çıkar çıkar.
He.
Çıkar diyoruz mu?
Evet, çıkartıyoruz. Şimdi masajı hazırlıyoruz.
Çıkar diyor. Hazırlansana. Sen neyi bekliyorsun?
Tren bekliyorum ben.
Çorapları çıkartıyor muyuz?
Yok, şimdilik dursun. Sonra çıkartırız.
Tamam. İzzet Bey, gözlüğünüzü çıkartabilir misiniz?
Tabii alabilirsin.
Sağ olun. Bizi de haberci ettiniz.
Hadi.
Sağ olun.
Eyvallah.
Şimdi bunun bir yatış tekniği var İzzet Bey.
Alalım.
Evet. Kafanız şuraya girecek. İçe doğru.
Şöyle.
He.
İzzet Bey'in pantolonu çıkarması gerekiyor.
Dayı kaza da çıkarsaydın keşke.
Tamam.
Hazırsanız masörünüzü gönderiyorum. Nasıl gidiyor Murat Bey?
İyi gidiyor, iyi.
Memnun musunuz halinizden?
Memnunum, memnun.
Evet. Masörünüz nasıl?
İyi, güzel.
İyi.
İzzet Bey,
Evet.
nasılsınız?
Fevkalade mükemmel. Fevkaladenin f'si.
Şimdi kademe kademe masajımızın ritmini arttırıyoruz. Masörü değiştiriyoruz. Evet, nasıl, memnun muyuz arkadaşlar?
Memnunuz.
Evet, bir kademe daha arttırıyoruz.
İyi iyi.
Oo, diş talastı. Evet dayı, nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyi.
Masörümüzden memnun musun?
Memnunum memnun iyi.
Masajımızı arttırıyoruz. Shiatsu tekniğinden Fiatsu tekniğine geçiyoruz.
Lan buralarda ne oluyor?
Murat Bey beğendiniz mi?
Evet.
Maşallah.
Çok güzel yapıyorsunuz. Lan bu, hız, bu hızlandı, bunun kademesi mi arttı, ne oldu ya? Elleri de sertleşmeye durdu.
Voltajı yükselmişti.
Kaza çıkartmamış ama.
Voltajı yüksel.
Yok, kazak dahil çıkmıyor. Biraz gresya dökelim. İzzet Bey, sizinki nasıl?
Ben fevkalade mükemmel. Çok memnunum.
Böyle olmaz.
Ulan! Lan ne oluyor orada? Sanki üstüme anayın ağırlığı çöktü lan. Bu ne lan? O ne lan öyle? Vay.
Ya e, şey masör e, yukarı çıktı da.
Lan! Lan! Ne oluyor lan orada?
Kafamızı kaldırmıyoruz İzzet Bey.
Ulan ne lan bu? Eee? Ne? Ulan!
İyi mi? He?
Ama hem ilk evlendiğimiz gündeki hali gibi oldu. Lan bu ne? Lan dur lan.
Evet. Heh.
Ya şöyle şey.
Lan ne oluyor arkadaş? Bu mas masörcü hızlandı. Şekli şemali değiştirdi bu. Lan ne oluyor burada? Benim masörlere ne oldu böyle ya?
<laughs> Evet.
Lan ne oldu hemşerim? Senin ne işin var burada?
Murat abi beş lira düşürdüm de onu arıyordum ya. Nasıl masaj?
Güzeldi. Benim bayan masör nerede?
Ya iki dakika tuvalete gideyim, sen yerime bak dedi.
Ben masörü arıyorum şimdi. Bunda niye bayan var? Bende yok. He. Yaktım seni enişte. He. He. Yaktım seni enişte. Yaktım seni enişte.
Ulan ne oluyor orada?
Yaktım seni enişte.
Lan!
He. Yaktım seni. He.
Lan ne oluyor otuz kişi birden bana masaj yapıyor ya? Kaç kişisiniz siz?
Evet, ekip değişti. Ee, bizim ekipten Burak geldi.
Şeyse yat bir daha yapayım Emre.
Yok yok. Yok yeter.
Aman aman. Nasıldı masaj?
Vallahi iyiydi de so sonradan şey yaptı ya. Çok çok cortluk çıktı ya.
Senin getirdiğin masaj böyle olur.
Yani neyini beğenmiyorum da seni aktiviteden aktiviteye götürüyor.
Tamam da önce önce güzel yapıyorlardı, sonradan hızlandılar.
Bozuldu.
Bozmaya mı durdular he?
Düzen bozuldu ha.
Evet.
O zaman şimdi bir saunaya gidelim. Bir rahatlayalım böyle bir saunada da tekrardan.
Tamam gidelim bari.
Evet. Şimdi gelin hep beraber bir sauna yapalım.
Yapalım.
Tamam.
Yapalım. Hadi bakalım. Saunaya elbiseyle gel.
Oğlum bu işte bir terslik yok mu ya?
Vallahi bu işte bir terslik var ha.
İşte saunaya geldik. Terleyeceğiz.
Ee, ben de başladım.
Ben terlemeye başladım. Ee, amacı bu zaten. Terleyip kilo vermek. Vücudundaki ödemleri atıyorsun, terliyorsun, rahatlıyorsun.
Öyle mi?
Tabii ya.
Kayınçom hayatında böyle bir yer mi görmüş?
Sen yokken biz çok saunaya geldik enişte be.
Allah Allah.
He.
E sen koyun göletinden başka bir yere girdin mi var?
Hayırdır hemşerim? Türkiye tarihinde saunaya elbiseyle giren ilk siz misiniz? Buraya elbiseyle girilir mi? Davar çobanı mısınız? Nesiniz? İlk defa mı görüyorsunuz burayı?
Aa, tamam, tamam. Bu davar çobar doğru. Bu hayatında sauna mı görmüş elbise?
Sen?
Sen önce girdin saunaya, ben arkandan girdim. Normalde saunaya girerken soyunulur girilir.
Niye biriniz uyarmadınız?
Tamam sen büyük olarak e, girdin, ben de senin arkandan girdim.
Kardeşim bakın biz sosyeteye rezil olacağız. Adımız çıkmasın.
Bari.
Hadi, hadi dışarı.
Haydi bak.
Nereden alıyorlar bu insanları buraya ya? Allah Allah.
Vallahi bu, buna ayağına kaydık.
Ya senin yüzünden lezir olduk millete ya.
Ulan hey davar. Ben sana, ben mi dedim gir elbiseyle
E tamam da sen büyük olarak girince ben e, senin arkandan girdim. Normalde saunaya soyunarak girilir.
hamama peştemalla girilir.
E tamam işte sen öyle girince ben de böyle girdim.
Bu şalvarla mı girilir?
E sen pantolonla girdin.
Evet. Geçiyoruz. He, oldu.
Ne oldu?
Peştemal soruyorlardı.
Tamam peştemal da oldu işte.
Ha lan peştemal.
Ha, tamam.
He tamam.
Gelin. Şimdi buhara girelim.
Evet bu ara girelim.
Bu var.
Bunlar nereye gittiler ya? Koskoca hamamda kayboldular.
Merhaba.
Hayda.
Bu sefer oldu değil mi?
Tabii çok güzel oldu. Ya arkadaşlar sizi bana sayıyla mı verdiler?
Peştemal.
Ya peştemalla girin derken altınızdaki tumarı çıkaracaksınız. Tumar, tumar.
Tamam peştemal dedim, peştemal giydik.
Ayakkabıyla buhar odasına mı girilir?
Tamam peştemalla girdik işte.
Ya arkadaşım siz rahatsız mısınız?
Yok normal bir şey.
Bu ne?
Ya pantolon ayakkabıyla buhar odasına mı girilir?
Vatandaşız.
Bu ne? Bu ne?
Peştemal.
E sen peştemal dedin taktık üstüne.
Ya Rabbi ya Resulallah. Ya Rabbi sen akıl dağıtırken bunlara şemsiye mi verdin ya? Ya arkadaşım peştemal altındaki tumarı çıkaracaksın.
Tamam çıkardık işte.
Tumar burada, tumar ha.
He.
Bu adamda tuman yok.
He.
Şalvar var.
Şalvar var işte,
<laughs> Şalvar
Var tamam.
bunu çıkaracaksın, ayakkabıyı çıkaracaksın, buraya geleceksin.
olur mu?
Odayı boşaltın. Hadi.
Gelin havuza gidelim ya.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
He, havuza gidelim. Ada sahillerinde bekliyorum her zaman dostlarını.
Bekliyorum. Zaman yerleri bekliyorum.
Vallahi yine bir şey yanlış yaptık senin yüzünden işte ha.
Senin doğru yaptığın var. Her işin yanlış.
Tamam da sen getirdin beni buraya.
E getirdiysek suç mu yaptık?
Tamam da ben saunaya gittim, başka saunalara gittim de böyle girmedik ki biz saunalara hiç.
Sen hangi saunaya gittin de böyle girmedin?
Ya bu benim kaçıncı?
Sauna mı gördün hayatında?
Bu benim kaçıncı saunaya girişim ya?
Neyse. Ada sahillerinde.
Sahiller. Değiştir.
Değiştir.
Şey o neydi?
Evet.
Maşallah, maşallah, maşallah. Ada sahilleri.
Evet.
Oğlum siz sepet misiniz? Siz ne ayaksınız? Saunadan çıkarıyorum, buhardan buluyorum. Sonra jacuzziye, havuza geliyorsunuz. Ya oğlum siz bana sahile mi verildiniz? Bu ayakkabı da lan! Kalkın lan! Kalkın! Kovdunuz! Hayvan eti yemişler! Kalk! Çıldırtmayın lan beni!
Allah Allah.
Defol!
Allah Allah.
Hala duruyor!
Dur, dur peştemal. <laughs> Dur peştemalimiz düştü.
Defol! Hala duruyorlar burada! Lan siz lan bak! Ha? Lan sizi bana sahile mi verdiler lan? Ondan sonra diyorlar ki adam cinayet işledi, cezaevine girdi. Şuraya bak ya, şu tipe bak. Ben hamamımı alıyorum, şu, şu tipe bak. Hayvan hırsızı mıdır, davar hırsızı mıdır, nedir?
Dayımı döv, dayımı döv.
Arkadaş sen ne ayaksın lan? Hı? Ne ayaksın lan? Lan, lan, yürü lan buradan.
Lan enişte hiç senin düzgün işin olmaz mı? Bir hamamdan kovulmadığımız kaldı be.
Rahatladık. Rahatladık biraz be.
Bir videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Geliyoruz evet.
Ee, bu sana İzzet Emmi'nin bir kumpasıydı.
Vallahi ben bir daha bu İzzet enişteyle bir daha bir yere gitmem ben.
Kumpasıydı. <laughs> Sırf dayak yesin diye ben planladım arkadaşlar.
<laughs> Planımız tıkır tıkır ilerledi.
Tuttu. Tıkır tıkır işledi.
Vallahi ben bunun acısını senden çıkarırım enişte.
Ve gel gel delim hamama, otur benim yanıma, seni öperdim kayın oğlan ama yüzün olmuş yalama dedim ona. Yahya da ekibimizdendi. Benim çocukluk arkadaşım. Yahya kardeşim gelir misin? O da ekiptendi evet.
Eyvallah.
Güzel bir kumpas düzenledik.
Kayın oğlan. Kayın oğlanı hırpaladı.
Ya çok güzel oldu. Çoktandır sinirimi almamıştım. Bayağı İzzet Emmi özel e, özel gör, özel görüşme yaptı.
Spencer.
Dedi ki ona ayrı bir menü uygula.
Benim suçum neydi dayı?
Senin suçun İzzet Emmi'nin kayını olmak.
Spencer. Aynen.
He, tamam ben bir daha bu tongoya düşmem dayı.
Evet. Düşersin, düşersin.
Ben de arkadaşlarımla geleceğim bundan sonra buraya.
Öpüyorum arkadaşlar hepinize.
Hoşça kal.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.